Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hacker gittim satın al diye. Eee bakayım. Kim lan bu orası? Baba bu sen silahını koy. Ben mi? Bu ceketi ne ver? Ceket harika ama alttan almak. 10 oh, lira vereyim siktir git daha da gülüm. Aman akoyim sen deli. Buyurun bayım. Ben deliyim. Ben, ben daha deliyim. Ben cep deliyim. Kafadan kontakt parlayan Nike. Kontaktan. Merhaba. Siz kimsiniz? Babayım. Mesleğiniz ne? Babayım. Korkut Bey. Yarrağım yemek istiyorum. <laughs> hayır, hayır, sakın. Bu ne lan o rostu çocuğu bensin yani. Abi bu şeker makinesi. Ne istiyorum ha? Bir bin dolar. Bir bin ne amana koyayım? İki bir bin dolar. Bu rostu çocuğu beni korkutmaya başladı. Alıyor mu? Beşe ne dersin? Beş ne amana? Beş posta at bana helalleşelim. <laughs> Merhaba bu satılık mı? <laughs> Kiralık amana koyayım. i am the